Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Akşam olmak üzere, zaman bulamıyorum artık çekim yapmalara. Gelir gelmez hemen bakıyorum. Malum biliyorsunuz kuşlardan muzdaribim. Böyle sabah gitmeden e, deli evi gibi poşetler astım. Artık e, filem gelene kadar, kuş filesi gelene kadar bu şekilde idare edeceğim bir iki gün daha. E, muhtemelen yarın gelir diye düşünüyorum. Sabah alelacele hemen bunu da gerdim buraya. En azından bir şöyle bir e, koru, koruma olsun. E, bunu görünce de böyle bir ürksünler inşallah diye. E, böyle bunları hemen kapattım. Sabah hızlıca çıktım evden. Şöyle hatta şunu bile ses yapsın gelemesinler diye, şu parlıyor işte böyle korksunlar diye. C D falan yoktu arkadaşlar. Birçoğunuz C D önermiş ama C D'm yok evde. Ee, yukarıya çatının altında da bir zamanlar böyle bir kuş yuvası vardı. Güvercin yuvası. Ee, orada da e, bayağı bir kuşların e, gazabına uğradım. Oraya da böyle bu şekilde poşetler asmıştım. Bayağı böyle ipler mipler, yani bir poşet böyle ses yapacak şeyler. E, rüzgar gülü falan da koymuştum o zaman da. E, bir nebze olsun. Bu geç aklıma geldi. Bu poşetler aslında iyi oluyor böyle sallandıkça falan. E, bu çok e, geç aklıma geldi. Sabah hemen görür görmez alelacele bunu yaptım çıktım. E, bu arada kargo hazırlıklarından bayağı aralardan e, yine sökümler yaptım. Gitti. E, en son bana şu e, anaç Lavely Rose kaldı. Ben de işte yapraklarından yine e, büyüdükçe büyüdükçe şunu alayım şuradan. Çok kötü ya bu çöp şişlerle çekim yapmak o kadar zor ki e, her yerime battılar inanın. Göremiyorum bir şey. E, dediğim gibi o Lavely Rose kaldı. E, daha sonra kendi üretimimden artık arkadan büyüyenlerden de e, şu gördüğünüz şu yavruyla e, boşalan yerlere bunu şuraya şöyle diktim. Büyüyorlar yavaş yavaş. Üç tane diktim. E, bizim yol çalışmalarımız devam ediyor. İki gündür evde e, Wi-Fi'miz yok, internetimiz yok. E, mobil veriyi de çok kullanamıyorum, açamıyorum açıkçası. İşte eşimin telefonundan falan paylaşıyorum derken e, artık bugün bilmiyorum e, nasıl olur, ne yaparım. E, dün akşam hiçbir şekilde e, görüşme yapamadım, paylaşım yapamadım. Bir ara sadece eşim internetini e, işte bana paylaştı. Öyle bir ayar yaptı. Ben de bilmiyorum onu. Oğlumla ikisi yaptılar. E, hemen bir video atabildim. Onun haricinde e, bugün yine internetimiz yok. Bakalım yine belki eşimin telefonundan yükleme yaparım. E, şöyle rüzgar gülleri çok güzel, rengarenkler.
Dediğim gibi arkadaşlar, saksılarım biraz şey oldu artık, görsel olarak çok hoş olmadılar. Aralardan söküm yapınca yer açıldı. Ben hafta sonu inşallah bunları ele alacağım. Hafta sonu biraz düzenlemeyi düşünüyorum saksılarımı. Şöyle şunlar vardı. Üç kök bir arada bunları böldüm. İşte boşalan yere böyle dağıttım. Rozetleri daha rahat büyüyebilsin diye. Bu arada bunlardan bu kadar kaldı satışta. Arkadaşlar çok güzel kızarıyor. Kızardığı zaman inanamayacaksınız. Alanlar da çok mutlu olacak. Burada Blue Mist'im var. Blue Mist inanılmaz güzel. Bakın Opalina, Blue Mist hepsi etli yapraklı isteyen arkadaşlar. Ee, Blue Mist'ler de morardığı zaman belki kendim de vermeye kıyamayabilirim. Ee, baldilerimiz gerçekten çok güzel. Bal bal oldular. Ee, burada bir tane Opalinam var. Opalinam üç veya dört tane kaldı arkadaşlar. Çok fazla yok elimde artık. Bunlar yavrularımız böyle. Bunlar büyüyorlar. Bunlardan e, satışta olanlar yok. Hepsi büyüyecekler önce. Bir abla olsunlar. Kendilerine gelsinler. E, burada şöyle bir türüm var. E, melakolardan belki e, bir veya iki tane verebilirim. E, yani şunu veya şunu kendime ayırmayı düşünüyorum. İki tanesini verebilirim. Onun haricinde şu e, kristat olmuş olanlar, bunlar satışta. E, burada bir tane perlem var. E, onu bilmiyorum. Daha kararsızım o konuda. Verebilirim, vermeyebilirim. Böyle e, bunların hep kellelerini aldım. E, buralardan daha güzel yavrular gür bir şekilde çıksın diye yeni çıkan yavrular da eminim sonbahar kış e, itibariyle de çok güzel etli etli olacaklar. Tombiş tombiş, kırmızı kırmızı. E, evet, bu opalinam burada rozetleri çok güzel bir şekilde büyüyor. Bakalım çiçek mi açacak buradan yoksa rozet mi olacak? Daha önce de böyle bir tane vardı. Geçmiş kış videolarımızdan e, bakarsanız maalesef ilk zirai donlarda kaybettim. E, bu da onun yavrusu ve bundan da birçok yine çok şükür ürettim. Buradan bir yavru var, buradan bir yavru var. İki. Ve şuradan alttan çok toraman bir yavru geliyor. Bu yavru oluşumlarını size daha önce de söylemiştim. Şöyle çevireyim nasıl yaptığımı. Ben rozetlerin rozetlerin arasından şöyle yaprak alarak arkadaşlar bunlara yer açtım ve gövdeden bu sürgünler geldi. Bakın ne kadar ne kadar şöyle toraman bir rozet geliyor oradan.
Hoş geliyor, sefa geliyor. Burada da yine böyle bir tane var. Ama oradan sabah güneşini falan direkt aldığı için daha bir toraman olmuş. Yapraklar da çok güzel dolgunlaştı. Çok mutlu ediyor beni bu. Bu da arkadaşlar Manavgat yolcusu daha gidemedi. Manavgat hala sıcak olduğu için Sibel Hanım'ın kargosu. Onlar da bakın maşallah tombul tombul oluyorlar. Tombiş tombiş. Şöyle e, bu biyeli krasulamız, bu pıtırcıklardan e, ince boyutlusu, kalın boyutlusu. Bu da yine çok güzel e, trelisi olan. Ola işte bu da neydi bu hmm, badem şekeri, aklıma gelmedi ismi. Böyle bunlar da gidecek. Kendisi ne zaman gönderin Havva Hanım derse göndereceğim. Sonra burada böyle bakın buradan da söküm yaptım. Ee, hemen atlayıp geçiyorum. Buraya hemen bir e, painted diktim. Oraya bir tane bakalım Bangkoklu dikmiştim. Olacak mı olmayacak mı? Bu saatten sonra artık onlar da zaten e, dinlenme sürecine, uykuya geçiyorlar. Geçecekler yani. Belki de yani büyüme işleri ondan geçmiş de olabilirler. Havalar bayağı bir soğudu burada. Hmm, onun haricinde böyle şunlar şöyle alayım. Debilerden bu üçü kaldı arkadaşlar kristat olarak. Bunun da e, büyüklerini almak isteyen olursa iletişime geçebilirler. Instagram sayfam, sayfamdan sukulent alt tire rüyası olarak. Evet, burada kromalarımız var. Kromalarımız muhteşem oldular. Renge bakın, çiçek geliyor. Daha önce de böyle çiçek saplarını diktim arkadaşlar ve tuttular, köklendiler onlar. Bakın çok güzel rozetler. Bunları buradan alın alın yedekleyin. Buralardan kesip hemen kuru toprağa dikin. Köklensinler. Albertler kızarıyor. Şöyle renkleri geliyor. Onun haricinde bunlar büyüme aşamasında. Bunlar da arkadan yetişen opalinalarımız. Bunları da ilkbahara satarım. Bunları satmayı düşünmüyorum. Bunlar biraz büyüsünler. Orada onlar da daha çok küçükler. Yani bayağı e, saksılarımda yer açıldı arkadaşlar. Artık e, yeni düzenlemelere ben e, yavaş yavaş devam edeceğim.
Bakın trompetlerin altlarından hemen şöyle kabarcıklar olmuş. Çok güzel. Ay bakın ne kadar çok pudralı, kusursuz bir trompeti dokunarak mahvettim. Çok güzel. Şurada bir tane kalpli yapraklım vardı. Bir ara size göstermiştim bunu. Bu köklenmiş arkadaşlar. Bakın. Çok değişik. E, toprağını şöyle koyayım da dökülmesin. Yani bakın. E, bir videomda hatta demiştim sevgili seyircilerim size gelsin bu kalp diye. Onu öyle oraya koymuştum ve köklenmiş. Bu Blue Mist diye düşünüyorum. Blue Mist'e benzettim. O zaman öyle hatırımda kalmış. Bunu çok güzel bir şekilde şurada dursun. Oradan söktüm. Yine dikerim. Evet arkadaşlar. Durum vaziyet böyle. Hayırlısıyla kuş filem de gelsin. Şu çöp şişlerden de kurtulayım. Sonra buradaki anaç bitkilerimi de e, tekrar bir elden geçireceğim. Yavruları falan yeniden düzenleyeceğim. Havalar iyice soğudu burada. Gerçekten e, akşamları üşüyoruz artık tamamen. Onlar da artık uyandılar. Onlar da bayağı bir dallanıp uzamaya başladılar. Onlardan şu biliyorsunuz bu ilk aldığım, her zaman anlatırım. Şu üç tane topçik böyle upuzun almıştım. Çürüttüm, mahvettim. Kalan şöyle kupkuru bir topçikti. Diktim. Ee, Aysun Hanım'la onun yardımıyla onu bir şekilde tekrar yaşatmayı başardık. Burada da yine bir tane öyle almıştım. Denemek amaçlı. Onu da artık onu da dikebildim. Tuttu çok şükür. Burada da bakın Tutibans yavrularımız geliyor. Ee, yapraklar evet bakalım veriyor. Bebek veriyor. Burada böyle bebişler. Bu Kristat Lovely Rose arkadaşlar. Bunu ayrı diktim. Ayrı diktim. Purple Delight. Benim en sevdiğim Painted Frills. Bu da yine kelle aldığım. Yönü o tarafa bakıyor ama şurada minik bir yavru var. Onun büyümesi için yönünü değiştirdim. Onun yönünü değiştirdim. Oradaki yavru büyümesini istediğim için. Bakın şöyle bunlar da yine Tutibans Variegata'nın bebekleri ama ne olur nasıl olur bilmiyorum. Şu an çok yakın çekiyorum. Bulanık şekilde. Bakın.
Burada da böyle üç tane Magic Red'im kaldı arkadaşlar. Bunları satmayı düşünmüyorum. Onlar benim. Benim o. Şu saksıyı gösterdim mi? Burada Dusty Rose yapraktan büyüttüm. Yine burada trompete var. Burada da e, Debi var. Bu muhtemelen yine Pollux olabilir. Orada da öyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bakın susuz kalınca artık e, Richards'lar falan çok güzel olmaya başladılar. Etli etli. Şunlar e, annenin altında böyle yavrulardı. Yapraklarını alınca da çok güzel rozetler şöyle kendine gelmeye başladı. Evet, her yer bebek. Allah'ın izniyle ilkbaharda çok güzel yine türlerimiz büyümüş olacak. Şöyle bu güzel de böyle kızardı. Bu da suyon arkadaşlar. Suyondan iki üç tane kelle aldım. E, pardon, kelle değil, yavru aldım. E, bunun da gövdesinde bayağı e, görünürde bebekler var. Ama artık e, yavaş büyüyecektir. Havalar serinlemeye başlayınca. Burada da şöyle çok güzel. Buradan maalesef yine bir tanesini söktüm ve saksımın e, görselliği biraz bozuldu. Olsun, oraya bir tane daha dikerim ben. Arkadan büyüyorlar nasıl olsa. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.